Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us Gerçek Hayat Türkçe dublaj izleyeceğiz. Evet, dublaj Türkçe. Neyse başlayalım.
Ben yine kablolarla uğraşıyordum ve sandım ki birisi turuncuyu öldürdü.
Ama katil sensin. Katil siyah. Evet, katil siyah. Among Us herkes bilir.
Ha?
Katil kim oyunu ama şerif yok. Ve yeni bir şey gelmiş. O da bir sürü bebek bebeğimiz olunca bebeği ka, katil ise bir tek birimizin bebeği var.
Oo! Kesinlikle ne yapmam gerektiğini biliyorum dostum.
Mesela Metehan'ın bebeği var. Yani Mehmet'in bebeği var.
Oh, yeşil öldü.
Bir de orta katil.
Acaba kim yaptı?
Bir Mehmet ölürse tek yavrusu yav yavrusu öldürüyormuş ama para istiyor.
Aa, Millet, hayır ben siyahla birlikteydim. O sadece görevlerini yapıyordu. Siyahı savunmak zorundayım. Sonuçta bu da görevimin bir parçası.
Evet.
Tamam bro. Peki ya sen hangi görevi yapıyordun?
Aa, ne? Kablolar.
Pembe,
Heyecanlandı.
Evet, kesinlikle
pembe, yeşil ve siyah katil onlar.
Bilemiyorum, bence
Oo evet evet bence de kırmızı.
kesinlikle kırmızı. Evet.
Kırmızı sensin ha.
Ya zaten bir tanesiyle zor uğraşıyorum. Şimdi iki oldu. Aa,
Hacı ben kendimi biliyorum.
Dörtten e, bire kadar var.
Ben imposterım dediğim çünkü ben görev yapabiliyorum. Sen neredeydin Beyaz?
Aa ben kızıma kestiriyordum ya öyle görevleri falan.
Ha.
Hmm.
Bak.
Gördünüz mü çocuklar? Birini oylamamız için henüz yeterli kanıt yok. Doğru. Belki de rastgele bir renk seçebiliriz.
O zaman çarkı çevirelim moruk.
Çark pembe çıkacak. Pembe katil.
Göremiyorum.
Siyah, pembe, siyah, pembe, siyah,
Kim çıktı? Ha?
Aa, bir daha mı denesek ya?
açık yeşil. Bakın şimdi.
Hı?
Ha bak o. Ya bak. Ya bir saniye.
Wow, rastgele imposter seçildi. Bu inanılmaz.
Ya, ya daha fazlası çok abone
Bu var ya çok yakındı.
Moruk pembe siyahı kur.
yani like gelir.
Bu ne demek biliyor musun?
Abone olursanız bir de like tuşuna basarsanız oyununu oynayabilirim.
Gördüğüm yerde direkt kızımı alıp kaçacağım abi. Kızım karışma fazla acı.
Hmm.
Yemin bile oynayacağım, söz.
Aynı renkleri aynı renge bağlayacağım. Gel kızım gel gel.
Ama tabii ağrısa vermezse.
Baba.
Aa, görev yapıyorum ya normal.
Bakın. Siyah ölçü pembe katil çıktı.
Olamaz, babamın beli kırıldı. Baba.
Wow. Beyaz öldü. Kim yaptı bunu?
Siyah diyorum.
Anlayamıyorum neden benim olduğumu düşünüyor. Ne? Beni görmedin bile. Neden ben?
Moruk çünkü bu cesedi sen reportladın. Ve bundan önceki imposter da seni savunmuştu, hatırla.
Ne diyorsun sen ya?
Ya moruk, ben kesinlikle siyah diyorum. Aa, bilemedim.
Kırmızı kesinlikle şüpheli.
Şaka gibi ya.
Aynen hacı, kesinlikle siyah.
Abi size inanamıyorum ya. Nasıl ben olduğumu düşünebiliyorsunuz? Görmediniz bile.
Tırnaklarıma bakıyorum, uzamış.
Ne?
Tam bir çapça kafa.
İşte bu be, sonunda sonunda kurtulduk ya.
Ha, ha, evet biliyordum oğlum. Ya. Ha.
E ne yani şimdi hepsi bitti mi?
Kırmızı mora
Aynen hepsi bitti. Neden hala burada bekliyoruz ki?
A- ama orada öyle yazmıyor ki.
bakın. Açık yeşil. Bak.
Pekala millet.
Ortası ki.
Aramızda hala bir imposter var.
Aa.
Acaba
Ya yine mi ya?
ben değil.
Bak yüzüne göre yeşil katil.
Biliyor musunuz bak. Bu gemideki tüm görevleri imposter bir anda direkt ölüyormuş. Benim geriye iki tane görevim kaldı. Moruk bugünün işini
Moruk dedi.
yarına bırakma der atalarımız.
Mor.
Yani biz tüm görevimizi yapacağız.
Moruk.
Ha, lanet olsun çok küçükler. Başlayacağım senin gibi şimdi.
Sen büyüksün, eldiven küçük.
Nerede bu görev ya? Hadi gelsene.
Aa, benim görevim buradaymış.
Burada.
Ne yapacağım ki şimdi ben?
Aslında aptal değilim. Sadece öyle davrandım çünkü benden şüphelenmelerini istemiyorum.
Ben dedim açık yeşil diye.
Aa, çok zor.
Ne?
Aa, ne yapıyorsun? Dur dur dur.
Aa.
Batırmıyor. Sahte batırsaydı kan çıkartı.
Ya çok zor. Yapamıyorum.
Şöyle bir alalım.
Ne yapıyorsun? Dur dur dur.
Aa.
Kan çıkmadı.
Yapamıyorum.
Ama ölümleri ya hamurdan ya da kağıt koyuyorlar.
Ah. Ha?
Pekala, şimdi korktum.
Ha, ha, hadi be. Ha, oh, yaptım görevimi. Aa, aa, aa. Bir dakika ya.
Kesinlikle kırmızı.
Bence de.
Lan lan ne yapıyorsun? Dur dur. Ne diyorsun?
Ben orada görevimi yapıyordum. Görevim bitti. Arkama döndüm.
Ha?
Sonra baktım.
Ha?
İki tane ölü ceset.
Ah, ah, ha, hayır. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ben, bence sensin imposter. Moruk moruk vallahi ben değilim imposter ya. Vallahi ben değilim.
Biliyor muydun eğer gemideki görevlerin hepsi yapılırsa imposter puf olup gidiyor. Üzgünüm moruk. Ama şu iki gerizekalının o kadar kişiyi öldürebileceğine inanmıyorum. Sanırım senden bahsediyor.
Aa.
Ah, ah, ah.
Ben, ben kırmızı diyorum.
Ya adam kesinlikle sonuna kadar haklı abi.
Çok uzun sürdü ya.
Ben kırmızı olduğunu düşünüyorum.
Hadi üçü teselli tek.
Ah, salak.
Ben de öyle
Bence bitsin.
Impostor olduğunu hala inanamadım.
Sonra sen, sen ne yapacağımızı
Ah.
Son bir kişi kaldı. Sonra gemi benimdir.
biliyoruz zaten.
Bilin bakalım geriye kimin bir görevi kaldı?
Bir ve ikiyi seyrediyor.
Benim. <laughs> Şimdi bir dakika moruk. Mavinin geriye bir görevi kaldı. Ama açık yeşili hiç görev yaparken görmedik. Aa, aa, açık yeşil. Aa, aa, tamam şimdi kırmızı, kırmızı nereye? Sarıya, evet evet. Aa, neden? Neden olmuyor? Ha? Tamamdır mavi, beni dinlemelisin. Açık yeşile oy vermelisin, tamam mı?
Ben değilim. Mor.
O seni kandırıyor, çok tehlikeli bir kız. Ya görevimi bitirmeme çok az kalmıştı ya. Aferin sana, aferin. Ama şunu bil. Onu bu gemiden direkt atarsak senin görev yapmana bile gerek kalmayacak. Onu atalım abi, istediğini yap.
Lan son bir görevim kalmıştı.
Ya moruk dön de şu kıza bir bak ya. Sence de tehlikeli değil mi şimdi bu kız? Söylesene.
Ama Nora veriyor bak.
Ya ben pas diyeceğim ya. Ya, ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Şaka mı lan bu? Allah senin bin belanı versin.
Ne dedi?
Senin gibi gerizekalı. Lan şu kıza bir baksana, Allah kahretsin seni ya. Ben gidiyorum oğlum.
Şok.
Sizin yap...
Gemi artık benimdir.
Şok.
Of of.
O şok mu dedi?
Sıçtık. Ee, şimdi bu, bu mavi. Mavi mi lan bu? Bakayım. Mavi. Evet.
Bir.
Onu oradan alayım. Bunu çekeyim.
Suratını göstermek istiyorum.
Ha!
Ay. Tanrım. Hepsini bir toplayayım ya. <laughs> Çok basit.
Erkek, erkek hijyeni mi zaten?
Tamam tamam. Tamam. Bu sefer harbiden sıçtık. Duman çıkıyor. Sanırım, sanırım yapıyorum ya. Bir dakika.
Adam çok mu deliymiş?
Ne yapıyorsun şimdi sen? Görevimi yapıyorum. Bu kadar uzun sürer mi ya bu? Kolay değil ki, yapıyorum işte, uzun sürüyor. Kör bile koklayarak bir dakikada yapar abi şunu. Ah, geliyor geliyor.
Kısa de kokuşmuş olabiliyor.
İşte bitti. Oo.
Yağlanmıyor mu kısa saçlar?
Şimdi biz kazandık mı?
Kokuşmuyor mu?
Evet, kazandık. Biz kazandık. Şu an kendimi kahraman gibi hissediyorum. Öylesin zaten. Ama ben herkesi kurtardım yani, gittim beyazı kurtardım, turuncuyu kurtardım. Onlar öldü. Peki ya açık yeşil? O da impostordu.
Döverim onu.
Peki ya mavi?
Peki açıkçası o katildi. Peki ya mavi? Kendisine diyor mavi. Ben şuradan biraz basayım. Tamam.
Evet, yine Mavi ve ben beraber
Evet, ikimizin bayağı zor yani adamı öldürüyoruz, ondan sonra kaçıyoruz.
Evet, su içip geldim, susadım. Ve elimde iki tane bir T L var.
Buradan hemen gitmeliyiz. Koş.
Peki mavi. Kimin yaptığını gördün mü?
Aa, evet yeşil yaptı.
Oğlum zaten yeşil öldü. Yani be- belki de şey demeye çalışıyordur gençler, hani açık yeşilden bahsediyordu değil mi?
Dur bir dakika. Açık yeşil gemide bile değil ki.
Aa,
Aa, evet evet hatırladım. Kırmızı yaptı.
Aha evet. Aptal. Sus lan sus. Yok daha neler, tamam.
Kırmızı ve mavinin sahtekar olduğu her hallerinden belli.
Bir dahaki sefere bunu asla şanslı bırakmayacağım.
Bir dakika ya. Belki de mavi doğru söylüyordur.
Bilemiyorum çocuklar ama fena bir şekilde sarının sahtekar olduğunu düşünüyorum.
Bunu da nereden çıkardın şimdi? Sanırım siyah başka bir dilde konuşuyor.
Kes, Jason maskesi.
Evet. Evet evet evet. Kesinlikle o. Şu, şuna baksana nasıl giyinmiş.
Aa, evet biraz korkunç gözüküyor olabilir.
Hemen o zaman hazır işte.
Millet, böyle asılsız suçlamalar yapamayız. Somut kanıtlarla oylama yapmalıyız. İlla ki bir farklılığı vardır.
Ama bunu nasıl söyleyebiliriz ki? Gemideki kimse farklı görmüyor, ha?
Bu oyuncak hikayesindeki şey değil
Aa.
Aa, aa.
mi karakter? Katil gibi geldi ama değil.
Aa,
Evet.
Tövbe.
vallahi bana biraz imposter gibi gelmişti yani, yanılmışım.
Onun sahtekar olabileceğini düşündüm.
Ya adam şimdi çok garip giymişti, ben de imposter sandım o.
Altıncı isim sarı olduğunu söylüyor.
Kazanmamız için Mavi ile benim ortak çalışmamız lazım.
Aa. Dur lan.
Oh.
Daha bir şifre kim bilmiyorsun ya. Çok biliyorsan sen git lan salak. Yanlış gidiyorsun yaptı ya. Oğlum. Tam benim gözümün önünde adam öldürdü ya.
Abi, abi ben... Sen şaka mısın ya?
Lan kırmızı, az önce sen ne yaptın ya?
Evet, gözümüzün önünde turuncuyu öldürdün ya.
Oğlum sen Allah'ın bana verdiği ceza mısın ya?
Pekala, apaçık ortadaki bu kırmızı.
Ne? Abi hayır, hayır, hayır ben değilim, dur. Lan Mavi bu yaptığına pişman olacak.
Bilemiyorum çocuklar, sarı bana hala şüpheli görünüyor. Bunun hakkında bir şey söylemek ister misin?
Katiller kaçınıyor mavi.
Hayır.
Ya.
Yeter. Bundan sonra senin peşini bırakırsam ben de şerefsizin önünde giden olacağım.
Şer şerefsizin önde gideni olacakmış.
Evet, işte bu.
İşte bu. İyi, biliyordum. Biliyordum.
Mavi benim kesinlikle güvenimi kazandı çünkü orada mavi de impostor olsaydı beni kesinlikle öldürürdü.
Ben hala sarı olduğunu düşünüyorum. Altıncı isim her zaman kuvvetlidir.
Umarım o kişi siyahı öldürür.
Gerçekten bilemiyorum. Mavi ya aptal bir sahtekar ya da gerçekten bir aptal. <laughs>
Sensin aptal. Üf. Kırmızı. Fuck you yapıyor.
Kırmızı olduğunu biliyordum.
Fuck you kötü bir şey.
Hoppa! Ay.
Hayır, hayır. Ben maviye güvenmiştim. O ventten çıktı ama.
Merak etme, çok acısız olacak, tamam mı?
Hayır.
Ellerimi yıkayacağım. Öcümedi. Paraya bak. iki T L. Şaka
Çok, çok, çok can acıyor ya. Dur, dur. Tam öldü.
Irsını sikeyim.
Hallettim.
Yemin billah ırsını sikeyim.
Pekala Mavi, sen herkese çok hızlı bildiriyorsun. Umarım iyi bir nedenin vardır.
Aa evet evet.
Irsını sikeyim ya mavini.
Ben öldüren kişinin mavi olduğunu gördüm.
Mavi sensin.
Ya aslında benim dilim sürçtü aslında açık mavi, açık mavi.
Saçmalama, açık mavi burada yok. Bence sensin.
Katılıyorum.
Oh, ne çevirdiğini anladım. Sen sadece ona katılıyorsun çünkü o bir kız. Çok basit birisi.
Ne bekliyordum? Seninle aynı fikirde olup kendime mi oy vereyim? Ayrıca sen de kızsın.
Hayır ama sadece diyorum ki sen basitsin.
Ben basit değilim ama sen basitsin.
Tamam, eğer basit değilsen o zaman pembeye oy ver. Çocuklar lütfen kesin şunu.
Onu da hallettim.
Aa, hadi ama. Gerçekten bunu yaptıklarına inanamıyorum. Hepiniz geberin, tamam mı?
Geberti.
Lanet olsun.
Lanet olsun dedi.
Imposter olduğumu hala anlayamadılar.
Lanet olsun onu Torikpa.
Aslında sarıyı test etmiştim ve düşünmeden masum birini öldürdü. Bence kesinlikle sarı.
Sana diyorsan öleceksin.
Bekle.
Dur. Sarının beni odaya kilitlediği an işimin bittiğini anlamıştım. Ama anne.
Süper Thor.
Götüreceğim.
Sonunda ya. Mavi kazandık dostum.
<laughs> Evet kazandım.
Bunların olduğuna inanamıyorum.
<laughs> Evet.
Siyahı suçladı. Mavi kazandı.
Ne? Hepsini, hepsini mavi mi yaptı?
<laughs> En başından beri.
Irsını sikeyim.
Her şey yolunda gitti. Her şey çok güzel.
Neyse.
Aa!
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Girme oraya, girme.
Neyse bitti. Hadi bay. Bye. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Yiyecek dayağı şimdi.
Eğer like, like atarsınız size çok güzel bir tane haberim olacak. Ve hepinize görüşürüz.
Bakacağım ben şimdi ona.
Bay bay.
Alayım götüne bir yastık.
Zaten çok uzun sürmüş. Baksanıza on yedi sıfır sekiz, neyse bitirelim.
Bir iki dayak yedim mi bak bakalım ben geliyor mu?
Bay bay.